Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. 5000 lirayı geçmesi bekleniyor. Toplu sözleşme gereği memur ve memur emeklilerinin Ocak maaş aylığına %5 zam yapılacak. Buna ek olarak tahmini enflasyon artışıyla beraber aile yardımı hariç en düşük memur maaşının 5000 lirayı geçmesi bekleniyor. Memurların 3 ayda bir ödenen toplu sözleşme ikramiyesi de artacak. Gelecek yılın ilk yarısında 400 lira, ikinci yarısında 428 lira olacak. Ayrıca ek zam da yapılacak. Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın ek zammın 15 Ocak tarihine yetişeceğini söylemişti. TÜİK'in açıkladığı enflasyon verileri yeni yılda memur ve memur emeklerinin enflasyon farkıyla birlikte %16, %17 civarında zam alacağını işaret ediyor. %15 civarında olması bekleniyor. SSK ve Bağkur emeklilerinin aylık enflasyon zammının %15 civarında olması bekleniyor. Bu artışa ilaveten ekstra iyileştirme için çalışmalar sürüyor. Geçen yıl olduğu gibi düşük aylıklara ilave artışın ek zammın yüksek tutulması ya da taban aylığın artırılması, 6 aylık enflasyona refah payı eklenmesi seyyanen artış seçenekler arasında bulunuyor. Değerli izleyicilerimiz, bizler de gelişmeleri an be an takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Umarız emekli vatandaşlarımızı memnun edecek güzel bir emekli zammı olur. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.